Bal konusu bir muamma. Sahtesi o kadar fazla ki gerçeğini ayırt etmek zor ne yazık ki. Bal tahlillerinde antibiyotik ve tarım ilacına da rastlanabiliyor. Peki balı bal tadında tüketmek için ne yapmalıyız? Özay Erad'ın haberinde izleyelim.
Bir kişi bile şimdiye kadar çıkmadı. Hem sağlıklı hem de gerçek balı anlayabilsin. Analiz edilmiyorsa bir balı üretici bile anlayamaz.
Tabii bu cihazların dışında.
yirmi dört saat çalışır, gece de çalışır.
Teknoloji sayesinde bilim insanları gerçek balı sahtesinden ayırt etmek için arı gibi titiz ve dikkatli çalışıp balı tahlil ediyor. Burası Çekmeköy'de Türkiye'nin ve Avrupa'nın önde gelen bal ve arı ürünleri Ar-Ge merkezi.
Doğal ve sağlıklı olması noktasında doksan iki parametrede analiz yapıyoruz. Ama bir balda toplamda iki yüz on altı parametrede analiz yapıyoruz ki bunların yetmiş dokuz tanesi akredite.
Ne yazık ki tenekelerle İstanbul'a getirilen balın yaklaşık yüzde altmışı kriterlere uymadığı için geri gönderiliyor. Çünkü balda katkı, kalıntı, antibiyotik, tarım ilacı tespit ediliyor. Bu küçük şişeler antibiyotik analizinde kullanılıyor. Balın içinde zerre miktarda dahi olsa kalıntı belirleniyor.
Balda, e, veteriner ilacı olmamalı. Yani antibiyotik hiç olmamalı. E, bu anlamda, e, yapılan analizlerde milyarda bir oranında, milyarda bir oranında antibiyotiği tespit edebiliyoruz. Dolayısıyla pestisitleri de bu anlamda, e, milyarda bir düzeyinde belirleyebiliyoruz.
Arının konduğu bitki farklı tarımsal ilaçlarla beslenmiş olabiliyor.
Küçük yaştan itibaren bal tüketiyorsanız gerçekten hasta olup bu antibiyotik grubuna ihtiyacınız olduğu zaman da o antibiyotikler size etki etmiyor.
Balın parmak izi polen. Bütünlüğüyle bal olarak görüyorsunuz ama bunun içinde aslında polenler var. Peki bu polenlere şöyle bir baktığınızda gözle görebiliyor musunuz? Tabii ki hayır. Ama ekranda balın içinde on mikrondan iki yüz mikrona kadar değişen polenleri görebilirsiniz. Bu değişen renklerden her biri polenin mikroskop altında büyütülmüş görüntüsü.
Bal polen içermezse işte o zaman biz onu uygun olmayan bal olarak tanımlıyoruz.
Analizlerde çok bildik bir durum da ortaya çıkıyor.
Örnek bu ürün Kalıntı, katkı içeriyor. Yani şeker şurubu içeriyor.
Önüne şeker şurubu konduğunda arı, nektarı, çiçeği es geçiyor, direkt şurubu tercih ediyor.
Hileli dediğimiz ürünler soframıza kadar gelebiliyor.
Ar-Ge ve Kalite Direktörü Doktor Emel Damarlı doğru bilinen yanlışları da anlattı. Örneğin gerçek bal yanar mı?
Bal organik bir şeydir, organiktir ve organik olan her şey yanar. Dolayısıyla balın yanarsa sahte olması gibi bir şey söz konusu olamaz. Eğer bu sürekli akıyorsa doğal, kesik kesik oluyorsa sahte. Ama böyle şeylere gerçekten inanmayın.
Balı taklit etmek kolay, analizi ise zor. Yapılması gereken basit. Güvendiğiniz yerden, güvendiğiniz markanın analizi yapılmış malını almak. Bu da ürünün üstünde yer alıyor zaten. Son bir gelişme var.
Balın üzerindeki etiketi Q R kodla akıllı telefonda okuttuğunuz zaman analiz raporu elinize geliyor.
Bakın hemen akıllı telefonunuzu bu kodun üzerine getirip okutacaksınız ve aldığınız balın analiz raporu bir an önce karşınıza çıkmış olacak.